Evet arkadaşlar, ben Berkay Atabay, sizlere Oyuncu Totemi'nden tekrardan sesleniyorum. Bu ikinci videom ve ikinci videomda da iki tane arkadaşım var. Biri Uğur Karadurmuş, diğeri Feyyaz Dalman.
Selamlar.
Merhaba.
Ya bu haritayı hiç sevmiyorum ben ya. Eğer Counter oynarsanız, ofansif oynarsanız bu haritayı oynamayın. Tavsiye etmiyorum.
Aslında hiç oynamadım ben burada ya.
Hepsi B'ye gitmiş.
Bir dakika, tavuk kesiyorum ya.
A'da bir kişi gördüm. Sıktım 2-3 mermi ama. A'da kimse artık.
Oo, bulduramıyorum. Oo, ne çabuk bitti oyun. Ne kadar güzel ya, ne kadar easy'yiz.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bu tarz oynarsanız şekil A'da gördüğünüz gibi yenilmeniz işten bile değil.
Vallahi çocukken 1.6'da ne kovalardık o tavukları.
<laughs> Efsane takla attırdım herife. Bunları tabi siz görmüyorsunuz.
Ben
Arkamdan mı sıkıyor?
Videoda gelen...
Arkamdakini aldım. İnanılmaz. Eyvah eyvah. Bebeğim çok tehlikeliyim şu an.
Türkçenin.
Oğlum videoyu izlerken göreceğiz zaten.
Evet. Şu an göremiyorum. Oh!
<laughs>
<laughs>
Berkay Atabar izlediniz izleyiciler.
<laughs>
Evet. İzlediniz yani.
Oo,
O kadar. İzlediniz sadece.
Evet, bomba bende beyler.
çok iyiydi ya.
Ben
Şu an var ya. Aa, kendime geldim. 4 tane kill almışım bak.
Bak 4 tane kill almış adam. Biz daha amatörüz tabi.
Ben daha motorumu aldım. Şansı aldım.
Berkay bizden biraz daha tecrübeli diyelim şimdilik.
o Inferno'da zaten o kapılar, o şeyler yakınsın.
Şimdilik evet.
Pompalılarını güzel aldım sana. Evet, şu an B'ye gidiş yolundayım ama
Ben evdeyim şu an. Ev boş.
korkuyorum gittiğimde. Tavuk var, tavuğu vuran mı?
<laughs> Evlisin, ev boş var.
Hoppa! Anakonda hadi be. Öleceksin. Evet, Anakonda birazdan ölecek arkadaşlar.
Evet, çok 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 güzel bir şey yaptın. Teşekkür ederim.
Bak şimdi. Bak şimdi. Ya, kaçıyor.
<laughs> Oğlum.
Anakonda o senin şu andaki fotoğrafındaki kız kim?
Ben de bilmiyorum.
Tanımıyor musun?
Hayır.
Güzelmiş.
<laughs> Muhabbet şu an çok başka yerlere gitti.
Yok, gitmedi. Devam ederse gidecek.
<laughs>
Bence etmesin. <laughs> Evet. Ölmeye gidiyor.
Beyaz.
Ölüme yürüyen anakonda.
Evet. <laughs>
<laughs> Yani masum bir anda titredi.
<laughs>
Ölüme yürüyen anakonda aldı. Ölümü.
<laughs> Ölümü aldım.
Ölümü aldım, evet.
Senin biraz topun altına girmen lazım Uğur. Skorunu düzelt.
Geçen elki video yanmasaydı.
<laughs> Ses ayarlarımızda sıkıntı olduğu için.
<laughs> Az önceki video yandı. Orada benim skorum çok iyiydi. Şimdi yeni video çekiyoruz. Bu yanmayacak büyük ihtimal. O yüzden ben kötü oynuyorum.
<laughs> Bu yanmayacak.
<laughs>
Ben de adam alayım. Ben terör müyüm? Terörüm.
40 canı var o şeyin. Gabe'in öldü.
Kesin burada herif var. Ben biliyorum arkadaş ya. İçime doğdu. Bombayı kuramadı mı yavrum benim? Kıyamam.
Yalan beyler, hile var. Bu hile video...
Of! Of!
Oo. Ev mi gitsek lan?
Niye durdu şimdi bu deli?
Ya niye durdu önümde bunlar ya?
Dur oğlum.
Ne yapıyorsunuz ya?
Şuradan AWP ile çok güzel şeyler yapmak istiyordum aslında.
Yalnız ben her zaman buradan gidiyorum he.
Ama fakir olduğum için bir şey yapamıyorum.
Ananı.
Bir daha Inferno oynamam.
Evde. Evde.
Allah'ım ya.
Uğur dikkat et. Çıkacak.
Yok böyle bir şey ya.
Bir daha da Inferno'ya gelmem.
Uğur nerede o?
Evde.
Şimdi ölüme yürüyen anakonda. 27 hasar verdi ve öldü.
Evet, sağ üstte ben zoom yapacağım bunu bak. Kelimeden sonra direkt öldü herif.
<laughs>
Ölüme yürüyen anakonda.
Aldım pompalı. Evet, pompa show başlıyorsun.
Al bomba.
<laughs>
<laughs> Abi sana da atayım.
Ben nerede? Attım. Almışım bile. Ben nerede? Attım. Almışım bile.
Oh, sağdan soldan mermiler. Evet, arkadan.
Arkadan vurmalarına rağmen inatla öne bakan şey ya.
<laughs>
Evet.
<laughs>
O adamı öldürmeye gidecektim ama olmadı. Bazen almıyor Uğur. Yani.
Benim
Uğur'un Deagle'ı çektiğini gördüm.
frag bok oldu.
Başka silah almıyorum ki. Taba bas paraya bak.
8'e 8.
Berkay
Bendeki paraya bak, 10.600 dolar.
<laughs> Benim paraya bakın siz. <laughs> Varsa tabii.
Ben para bitmesin diye harcamıyorum moruk.
<laughs> Ben herhalde Deagle alıyorum. Sonra para olunca AWP.
mezara götürecek.
Öldüm ben şu an. Aha, bombayı kendime attım. Eyvah, bir canım kaldı. <laughs> Bir canım kaldı, ben kaldım burada şu an. İnebilir miyim aşağı? Oh.
Yanıyorum.
Hoppa! Mükemmel oldu şu an. Çok mutluyum.
Evet. Bomba ya.
Şimdi öldük şu an, bitti oyun.
Evet arkadaşlar.
Yok vallahi.
Şu anda yapılan ipneliği görüyorsunuz.
Evet, yenildik yenildik. Sağ olsun Dragon AFK. Zaten oynayınca da bir boku yaramıyordu.
Asıl benim oyun bu karım baksana.
Evet, neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum.
Bugünlük de <laughs>
Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi oyunlar.
İyi oyunlar.
İyi oyunlar.